Şu ileriye geç, geri geri yürüyeceksin orada.
Ya.
Evet, e, öbür kameramanın öbür aa. Çek.
Kendimi çekiyordum.
Kameraman yoruldu.
Burada üç tane bebek var. Bakın.
Üzere arkadaşımızın yaptığı gibi yüzüyoruz burada. Evet, hepinize merhabalar. Bugün e, sonunda bir kampüs turu çekelim dedik. E, gerekli vakti ayırabildik. Vizelerimiz bitti. Tercih dönemindeyiz zaten bir de. Hani sizin için güzel bir referans olsun. Bir kampüsü görün detaylı diye böyle bir şey yapalım dedik. Şimdi şu bu arkamızda yurtlar var. Yurtları daha sonra başka bir videoda gösterebilirim belki. Kampüse doğru geçeceğiz şimdi. Genel her yeri göstermeyi planlıyorum. Şu an yurtlar bölgesindeyiz. Burada böyle e, sahalar var. Voleybol, tenis, basket. İleride futbol sahası var. Oradan kampüse geçiyoruz. E, burası futbol sahamız. Hani futbol dediğime de bakmayın. Hani biz batılı elit bir okul olduğumuz için Amerikan futbolu, yani normal futbolu çok takmıyoruz. Şöyle gösterebilirsin istersen. Vaziyet bu şekilde. Şu an kampüse doğru geçiyoruz. Şu arka yolu da gösterebilirsin istersen. Burası benim çok hoşuma gidiyor böyle.
Evet, ben de seviyorum.
Yani burada herkes sabahları snaplerini buradan atıyor yani. Kampüsümüzün az sayıdaki yeşilliklerinden, yeşil alanlarından birisi burası. Ee, işte burada da çömüyoruz bazen, iyi oluyor. Burada e, şurada bir uçağımız var. Bu şey, pilotaj öğrencileri için mezun olmaları gerekiyor bunu yapmak için. Gelip bunun önünde fotoğraf çekmeleri şart, yoksa mezun olamıyorlar.
Gerçek mi?
Aynen. Buradan şu siyahlı yer e, spor yeri, işte spor merkezi. Bayağı güzel bir spor merkezimiz, merkezimiz var. E, şimdi geldik spor merkezine. Burası spor merkezi. Basket sahası, yüzme havuzu, fitness. Ondan sonra başka ne var abla?
Squash.
Squash var, bilardo var. Güzel ya, burada takılıyoruz bayağı, iyi oluyor. Keyifli, güzel bir yer. Yani hatta bazı insanların okulu tercih etme sebeplerinden birisi burası yani. Bayağı güzel, içeriği gösterelim şimdi. Önden sen mi gideceksin, ben mi gideyim?
Çekiyordum.
Çekiyor muyuz? Ya ne olacak? Ee, burada havuz var. Havuzda antrenman falan olmadığı zamanlarda kafamıza göre girebiliyoruz. Güzel oluyor o yüzden. Şu da galiba Sebla hatta.
Aa.
Değil mi?
Evet. Neyse, çekmeyelim şimdi. Privacy.
Güzel havuz. Havuz iyi oluyor yani. Üzere arkadaşımızın yaptığı gibi yüzüyoruz burada. Bu şekilde e, buradan ıstaka, top falan alabiliyoruz kartımızı bırakıp. Onun dışında şeyde zımbırtılar kullanmak için işte. Masa tenisi var. Güzel. Ben çok tercih etmiyorum. Masa tenisi sarmıyor.
Ama güzel yani, keyifli. İçime girme lan. Ee, burada basket sahamız var. Basket sahası zemini falan gerçekten bayağı iyi ama yani bize genelde çok kullanmak nasip olmuyor. İşte antrenmanlar oluyor, işte milli takım geliyor, dışarıdan kulüpler geliyor falan. Ama hani biz kullanabildiğimiz zamanlarda, boş olduğu zamanlarda kullanabiliyoruz. Gerçekten zemin falan çok iyi yani. Güzel ya basket sahamız, başarılı. Yukarı üst kata geldik. Üst katta burada fitness var. Çoğu zaman çok kalabalık oluyor. Bayağı onun dışında gayet güzel yani. Kalabalık olması biraz bir dezavantaj. Ama hani aletler falan da yeterli. Şurada basket sahasının tribünleri var. İçerisi bu şekilde. Dediğim gibi kalabalık yani ama.
Geri yürümem gerek.
Şimdi e, burayı ben bilmiyordum.
Şimdi burası, burada bir tane e, pilates stüdyosu var, kilitli oluyor.
Ablam burayı da gösterelim dedi. Ben gelmedim hiç buraya.
İki tane de boş oda var. Ben karın çalışmak için buraya geldim.
Boş odada ne yapıyorsun?
İşte karın çalışıyorum.
E, ben onu spor salonunda da yapıyorum. Fitness'ta.
Burada da bizim e, Wings'in antrenmanları oluyor haftada iki gün. Bu kadar. Şurada da bisiklet varmış şimdi.
Burası ne? He. Güzelmiş. Buradan da böyle havuz gözüküyor tekrar. Güzel. Şimdi alt kata, en alt kata geldik. Burada squash zımbırtısı var. Duvara vuruyorsun şeyle işte, topla, raketle neyse. Ama burada bilardolar var. Bu bilardolar gerçekten çok hoş. Beleş gelip kafamıza göre boş olduğu zaman kullanabiliyoruz. Ve hani geçen dönem sürekli buradaydık yani. Gerçekten çok güzel bir hizmet yani. Bayağı başarılı. Evet. Ee, şimdi spor merkezi bu kadardı. Buradan en yakın fakülte hukuk, hukuka geçelim. Hukukla Skola bağlantılı zaten. Skola hazırlık binası. Derslikler aynı hemen hemen tüm fakültelerdeki. Bir tane derslik gösterelim şuradan. Hukuk bu arada galiba en büyük fakültemiz falan. Bayağı büyük yani. Standart bir tane derslik yani şu an. Bu şekilde. Yani gene hemen hemen büyüklükleri hepsinin aynı oluyor. Bizim burada mühendislerin tarih dersleri oluyor. Bazen edebiyat derslerimiz burada olabiliyor. Onun dışında çok uğramıyoruz buraya yani. Bu hukukun asıl en güzel olaylarından birisi courtroom'ları var. Yani burada nasıl bir ders işliyorlar, ne yapıyorlar ben şahsen bilmiyorum ama güzel bir şeydir herhalde yani. Bu şekilde.
Bildiğin normal mahkeme yani.
Aa, çok güzelmiş. Ben hiç girmedim buraya.
Güzel, başarılı. Hiç girmedin mi? Bu genel hukuk fakültesi genel olarak bu kadardı. Ee, yani daha fazla gösteririm ama hepsi standart yani. Derslikler var. Çok da bir esprisi yok yani. İşte bu dediğim gibi dava odası burası, e, gayet güzel, başarılı. Diğer okullarda çok böyle bir şey olduğunu sanmıyorum yani. Var mı? Varmış, arkadan bilgi geldi. Bilmiyorum, bence değişik bir şey yani. Ee, buradan şimdi hazırlık binasına geçelim. Şu an Skola binasına geçtik. Hemen arkadaki kapıdan direkt dümdüz. Burada dil, yani sırf hazırlık binası olduğuna bakmayın aslında. School of Language. Normal lisanstaki İngilizce derslerimiz de burada oluyor. Onun dışında işte ikinci yabancı dil alırsanız hani İspanyolca var, Fransızca var, İtalyanca var, Arapça var, Rusça var, başka Çince var.
Çince.
Hani onları alırsanız onlar da bu binada oluyor.
Benim bölüm dersim de burada bir tane.
Öyle mi?
Aha.
Yani dilsel bir bina yani. Onun dışında burada Skola yüz yirmi iki var. Burası sevdiğimiz bir sınıf. Burada ders oluyor mu bilmiyorum. Ben daha hiç rastladığım olmadı ama sinema salonu gibi bu sınıf. Gerçekten çok güzel. Buraya gelip işte bilgisayar gene açık oluyor burası zaten. Yukarıdan perde iniyor. Buraya gelip işte şöyle bir sinema eventi falan gerçekten çok güzel oluyor yani. Ee, burası da normal bir tane skola koridoru. Hazırlıklar burada takılıyor işte, hazırlık okuyacaksanız. Burada oluyorsunuz, bu sınıflarda görüyorsunuz. Yani açık, açık konuşmak gerekirse sınıflar çok iyi değil yani, lise sınıfı gibi. Çok sarmamıştı beni. Bu şekilde. Şimdi skolayı saldık.
Burası nereye çıkıyor?
Burası şey çıkıyor işte yukarı. Bu yüz yirmi iki o yüzden güzel, hem geçit olarak falan da kullanılabiliyor yani.
Çok iyi.
Şimdi buradan şey yapak, işletmeye geçecek.
İşletme kırılalım.
Şimdi burası işletmenin giriş, arka girişi. Sırf işletme de değil, gastronotlar, yani uygulamalı bilimler de burada takılıyor. İşte şeyciler, ne, e, pilotajcılar ve gastronotlar.
Ve otel yöneticiliği.
Ha aynen, onlar da var. Evet, işletme bu şekilde. Buradan girip geçiyorum ben yani benim için işlevi bu, bundan ibaret. Ee, çalışma odaları var. Çalışma odaları gerçekten on bölü on yani benim bu okulu tercih etme sebeplerimden birisi oldu. Başka okullara da bakmıştım. Dedim orada ders çalışma odası bile yok yani. O yüzden bu çok güzel oluyor bunlar. Gelip agalarla böyle toplanıyoruz, ders çalışıyoruz. İyi oluyor yani beraber ders çalışmak için. Randevu sistemi var. İşte, e, uygulamadan randevu alıyorsunuz.
Öyle oluyor yani. Detaylı da gösterelim birini. Ya bu arada derslikleri göstermeyeceğim. Çünkü az önce gösterdim hukukta hepsi aynı yani. Burada şey var. Uçuş simülatörümüz var. Pilotajcılar kullanıyor. Gel şöyle bir şey de gösterelim içinde şu an. Odalar bu şekilde. Dersliklerin yanlarında hemen. Vaziyet böyle yani. İşletme tabii daha büyük yani. Sırf burası kadar burası değil. Ama dediğim gibi normal default derslikler var. Gastronomi kısmına geçelim, mutfak kısmına. Evet, şimdi ablamın departman.
Gastronomiye geldik.
Otel de burada.
Evet. Burası Cordon Bleu. Burada e, bizim okulumuz dışında sertifika programları da oluyor. Süreleri değişiyor galiba. altı aylık falan da var. Bir yıllık da var. Burası değil, burası. Ee, buradan biz bizim çıkardığımız yemekleri yiyebiliyorsunuz.
İçeriye de girebiliriz belki. Gerek var mı?
İçeride şu an girme bence.
Bu şekilde.
Yani girme. Fakülte dekanı var çünkü.
Bir şey olmaz.
Ee, Atelier Blue randevu sistemiyle çalışıyor. Alakart yemek yapıyoruz. Mutfaklara şuradan gidiyorum.
Sen de benim.
<laughs> Ben de girmediğim için daha.
<laughs> Burası otel kısmı işte burada. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Resepsiyon var burada. Evet, şu an mutfak kısmına geldik galiba.
Evet. Geldik. Ay çok güzel. Şuradakilere belki girebiliriz.
Açık olacağını sanmıyorum ben. Bakalım. Şöyle göstereyim. Kilitliymiş. Güzel, endüstriyel mutfak büyük. Mutfak dersleri burada yapıyorlar işte. Çok hoş yani gerçekten.
Aa, hastane.
Burası otel kısmı. Böyle.
Tamam.
Burada böyle e, odalar var. Bu Dumarmar'ın odasıymış. Güzel. Evet, öbür kameramanımız pes ettiği için kameraman değişikliğine gittik.
Aramızdan ayrıldı. Ben geldim.
Hoş geldin.
Duru'nun yerini doldurabileceğimi düşünmüyorum ama deneyeceğiz.
Bakalım.
Bir de Zeynep var arkada.
Ben güveniyorum sana.
Ben de uzaktan video çekilene bakış atan amca olayım.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Şu an öğrenci merkezine geldik. Burada
Dur bir etrafı çekeyim.
Burada Nero var, kütüphane var, yemekhane var, aşağıda şok var, berber var, öğrenci işleri var, başka idare ofisler var, diğer ofisler var. Çok şey var yani burada.
Evet ama en önemli şey kütüphane bence.
Evet, kütüphane. Böyle kütüphane burası.
Tanıtım ekibi.
Tanıtımdan, tanıtımdan e, eleman aldık.
Gezdirmesi için.
Burası kütüphane. Güzel. Normal, default.
Güzel bir yer burası. Ders çalışması falan keyifli.
Kütüphane sarıyor. Ha, açık galiba. Weekend açıkmış.
Weekend açık abi, hadi girelim.
Hadi girelim.
Sessiz.
Kimse yok.
Burada ders çalışma yerleri var.
Burada şey de söyleyebilirsin. Kütüphanede falan da öğrenciler çalışıyor yani. O konu.
Tamam.
Evet, burası kütüphane. Şu an hani kimse olmadığı için konuşabiliyorum rahat rahat. Burada normal çalışma alanları var. Gerçekten burada hani herkes birlikte çalıştığı için ve sessiz olduğu için iyi oluyor. Onun dışında bu odaları da rezerve edip odalarda falan da beraber çalışabiliyoruz. Bu katı bu şekilde kütüphanenin.
Bu odalar bayağı keyifli bu arada.
Evet, gerçekten güzel yani.
Şu. Burada ne var? Ben burayı bilmiyorum.
İşte çalışma odası orası da.
Ha o şey.
Ön tarafı da Nero.
Ha evet, şurası da Nero.
Şöyle göster aşağıyı. Yani aşağılarda aynı üç katlı kitaplar ve masalar yani.
Pek görünmüyor. Evet.
Kütüphane işte.
Yani düz kütüphane.
Güzel.
Güzel.
Ee, şimdi bir kat aşağıya indik. Burada yemekhane var. Yemekhane bilmiyorum ya. Çok iyi değil. Çok iyi değil yemekhanemiz ama kampüsteki en ucuz yer olduğu için yani tercih edebiliyoruz o yüzden. Yemekler yani fiyat performans da değil ama hani dışarıda bir kampüste bir kafeden yemektense ekonomik oluyor, güzel oluyor yani. Ama bu Akkol firmasından şikayetçiyiz. Onu da belirteyim burada.
Burada art galerimiz var. Onu da gösterelim. Böyle burada değişik değişik şeyler oluyor yılın farklı zamanlarında.
Evet.
Burası da yemekhane, hadi girelim.
Yemekhane bu şekilde. Yani anlatacak da bir şey çok yok. Buradan yemeklerimizi alıyoruz.
Evet. Düz yemekhane yani.
Aynen.
Burada yemeklerini bırakma istasyonu var. Burada sebil var. Bu kadar.
Bu kadar yemekhanede. Geldik. Burada piyanomuz var. Bunu kafasına göre insanlar gelip çalabiliyorlar.
Evet, sürekli çalıyor insanlar ve çok güzel.
Evet.
Burada satranç var.
Ee, buradan düz gidince burada çeşitli ofisler var. İşte e, kariyer ofisi var. Ondan sonra üç yüz altmış var. İşte böyle destek alabileceğin yerler var yani kısacası. İşte gidip mesela C V'nin konusunda yardımcı oluyorsun.
Evet.
İşte C V hazırlamana yardımcı oluyorlar. En basitinden yani.
üç yüz altmış danışmanlık ofisinden bahset biraz.
Aşağıya sen bahset.
Ee, sana herhangi bir e, Akademik anlamda bir sorun olduğu zaman
Hani her türlü yardımcı oluyorlar akademik hayatında ilgili aklına takılan bir şey oldu.
evet, ders seçimleri için bile seninle ilgileniyorlar. Gayet güzel bir yer.
Evet. Şimdi aşağıda simitçimiz var, bir de marketimiz var. Şok.
Evet.
Migros açıldığından beri hiç yüzüne bakmıyoruz ama.
<laughs> Hayır, daha dün şoktaydım.
Öyle mi?
Evet.
Ben, ben bırak.
Burası çok tatlı bir yer. Sabahları burada kahvaltı yapıyoruz.
Ben sevmiyorum. Aşırı kazık.
Ya biraz fiyatları evet yüksek. Ama işte Simit Sarayı, Simit neydi o? Simit Sarayı mıydı?
Aynen.
O tarz bir yer yani.
Aynen aynen. Fiba Banka var.
Evet, banka. Hüsnü Özyeğin'in bankası.
Burada e, Özü Odana'nın, yani bizim tiyatromuzun, tiyatro kulübünün mekanı.
Evet.
Güzel oyunları gerçekten güzel oluyor.
Öğrenci konseyi de buradaymış.
Hiçbir şey yaptıkları yok. Gerçekten hiçbir derdimizi çözmüyor.
Şoka geldik. Ve şok.
Berberimiz var. Yine bir bilardo masamız var. Ve kafamıza göre gelip oynayabiliyoruz boş bulursak.
Kuaför.
Kuaför güzel. Ben hiç burada tıraş olmadım ama bilmiyorum.
Evet. Ben oldum. Güzel.
Güzel mi? İyi.
Ya saçımı kestirdim yani.
Başarılı. Bu şekilde burası. Tamam. Şimdi öğrenci merkezinden çıktık. Burası öğrenci merkezi. Şurası işletme oluyor. Arka tarafta da hukuk ve skola kalmış oluyor. Arka tarafta mühendislik var ve mimarlık. Şu an mühendisliğe doğru gidiyoruz.
Şu mimarlık, şu mühendislik.
Ee, bu arada şurada da şey var. Kütüphanemiz maalesef erken kapanıyor. Final ve vize dönemleri hariç. Burası böyle yedi yirmi dört açık bir çalışma böyle.
O içeriden gördüğümüz yer burası değil miydi?
Aynen. Nero şurası da.
Şurası. Burası nere? Evet. Özyeğin piyasası burada dönüyor. Şu an kapalı.
Ben tercih etmiyorum şahsen. Beğenmiyorum yani. Çok oturduğumda söylenemez Nero'da.
Ben de.
İşim gücüm var yani.
Kahvesi ucuz ama.
Evet, kahvesi kahvesi yani kahve dünyasının kahvesini tercih ediyoruz genelde.
Evet.
Şu içeriği de bak gösterebilirsin.
İnsanlar çalışıyor, çok çekmiyor. Böyle bir yer. Yani güzel genel olarak.
Evet, güzel.
Geldik Miho.
Fakültem.
Evet.
En güzel, en başarılı, en iyi,
<laughs> Tabii.
en zor, en prestijli.
Evet.
Şimdi e, girdik mühendisliğe. Mühendisliğin şöyle bir olayı var. Giriş kat dördüncü kat, bir üst kat beşinci kat haliyle ama alt kat ikinci kat olarak geçiyor.
Çok ucube.
Gerçekten ucube bir olay yani. Değişik bir, e, bilmiyorum neden böyle bir şey yapmışlar. Şurayı bir göstereyim. Burada auditoriumumuz var. Geçen dönem burada dersimiz vardı. Ama onun dışında burada hani genel olarak takılıyorlar da burada ayrı. Kullanıyorlar yani sürekli ders haricinde de. Galiba iki tane bir auditorium var zaten. Hukuktaki buradan birazcık daha büyük ama aynı yani.
Evet, hukuktaki daha büyük. Çok güzel. Ben hukuktakini çok seviyorum da burası da güzelmiş. İlk defa geldim.
Evet, güzel.
Böyle.
Ee, yine devam ediyoruz. Burada bizim Harvest'ımız var. Harvest'ta yemekler de var. Çok güzel gerçekten. Harvest ve fakültemizin içinde olduğu için e, pratik oluyor. Ders aralarında gelip kahve falan da alıyoruz burada. Asya arkadan böyle ağız büktü, beğenmiyor Harvest'ı ama bence gayet güzel yani.
Harvest güzel değil bu arada. Yani asla hak etmiyor parasını. Kahvesi güzel.
Ya güzel bence Harvest, başarılı yani. Akademisyen ofisleri var. O kadar yani, bir olay yok, oraya göstermeyeceğim. Burası açık mı acaba? Kilitli. Ama camdan gösterebilirsin. Bilgisayar laboratuvarı asla kullanmıyoruz. Ama var.
E, Erer kullanıyor bu arada.
Öyle mi?
Evet.
Belki ileride ben de kullanıyor olabilirim ama bilmiyorum yani. Buradan bir aşağı inelim.
İnelim.
Buradan şu an dördüncü kattayız ve bir kat aşağı indiğimiz zaman ikinci kata gitmiş oluyoruz.
Nasıl oluyor bu ya?
Öyle oluyor abi.
<laughs> Çok saçma. Çok iyi.
Ee, şuradan bir sınıf göstereyim. Burası nispeten küçük galiba diğerlerine göre. Evet. Burası küçük bir sınıf.
Yani bunun...
No, bundan üç tane oluyor normal sınıflarda. Şu sandalye, evet.
Ha, yan yana, evet. Doğru. Çıkabiliriz. Buyurun.
Bu merdivenler gerçekten çok ucube. Yani şu kata gitmek için şuradan çıkıp tekrar aşağıya falan inmemiz gerekiyor. Hani aşağı inmek için yukarı çıkmak gerekiyor falan.
E gerçekten çok saçma.
Garip bir yer. Ben hep her seferinde kayboluyorum burada. Ee, burada da fizik lablarımız falan var genelde. Belki açıktır, bir bakalım. Ee, labı gösteremedik.
Kilitliydi.
Kilitliydi ama burada lablarımız olduğunu bilseniz yeterli.
Şurada.
Genel her yerde bu kantıklar komple.
Okulun her yerinde sanat eserleri mevcut.
E, anlam veremediğimiz değişik değişik.
Hayır, bu güzel bu arada. Bu tatlı.
Üst kattakiler korkunç. Kadın bakıyor ya yukarıdan.
<laughs> O kadın biraz değişik, evet.
Buradan geri çıkalım.
Asansör yok mu burada?
E, şurası zaten direkt.
Ha, okey.
Ya mühendislikte genel olarak aslında çok daha büyük ama yani sadece derslikler olduğu için dediğim gibi bu şekilde. Şimdi Quad'ı tekrar bir göstereyim, alt quad'ı.
Evet. Her yerde böyle odalar dışında study zone'lar da var.
Hani yani sürekli her yerde çalışabilirsiniz. Gerçekten çalışacak çok fazla yer var. Ve biz her seferinde yine nerede çalışsak diye düşünüyoruz ve yer bulamıyoruz yani.
<laughs> Evet, bu arada şey, şu an yaz dönemi olduğu için her yer bomboş. Normalde her yer dop dolu oluyor, yer bulamıyorsun.
Evet. Ben de şeyi çok seviyorum. Şu an çıktık mühendislikten ve böyle yüksekteyiz biraz ve tüm böyle quad'ı görebiliyorsun, fakülteleri falan. Burası gerçekten güzel oluyor yani.
Alt quad'ı gösterelim.
Ee, ucube merdivenleri var.
Ay gerçekten bir buçuk adımlık.
Gerçekten bir buçuk adım yani şöyle.
Ya böyle koşman gerekiyor ya da şunu yapman gerekiyor.
Ya gerçekten olacak iş değil yani. Neden böyle bir tasarıma gidilmiş? Bari biraz daha uzun yapıp iki adım yapsalarmış. Hani böyle bir şey olabilirmiş gerçekten.
Ve mimarlık yani. <laughs> Çok komik. Neyse.
Burası güzel bir spot.
Evet, güzel bir spot.
Ee, yazın falan da serin oluyor, güzel.
Evet, kedileri gösterelim.
Hani nerede? Ih. Buradan girelim. Mimo'nun girişi bu şekilde. Kahve binasından ben buradaki çok seviyorum.
Şuradaki koltuklar falan rahat.
Evet ya, burada koltuklar gerçekten yayılıyoruz falan, güzel oluyor yani. Onun dışında mimarlar burada zımbırtılarını gösteriyorlar.
Yaz.
Buradan da alt konada çıktık ve bizim tüm baharımız gerçekten burada geçti.
Evet.
Burada güzel eventler oluyor. Çıkıyorlar böyle okulun grupları, işte bir şeyler çalıyorlar, şarkı söylüyorlar. Konserimsi böyle. Çok bizim festivallerimiz falan olmuyor ama okul gruplarıyla yetiniyoruz. Güzel oluyor.
Şu merdivenler, biraz oradan bahsedebilir miyiz?
Şu merdivenlerde gelip yatıyoruz, güneşleniyoruz. Gerçekten çok güzel, çok keyifli oluyor yani.
Ya yazın çekilmiyor pek ama.
Ama bahar dönemi gerçekten çok keyifli oluyor burası. Yani şu an olacak iş gibi değil.
Evet.
Şurası da işletme fakültesi. Burayı göstermiştim zaten.
Evet. Şurası gastronominin girişi. Burası işletme. Burası böyle. Gerçekten okuldaki en sevdiğim yerlerden biri.
Evet, çok güzel.
Daha manzaralı bir de.
Ee, genel olarak bu şekildeydi okul. Yurtları bir tek göstermedim. Onunla ilgili başka bir video yapmayı da düşünüyorum. İnşallah. Yani ben seviyorum. Güzel bir kampüsümüz olduğunu düşünüyorum. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım e, sizin için güzel bir referans olmuştur. E, burayı tercih etmeyi düşünüyorsanız. Görüşürüz. Bay bay.